Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Kıymetli kardeşlerim, Cenab-ı Hak Celle ve Ala Hazretleri bizlere lütfetti. Bir Ramazan-ı Şerif'i idrak ettik. Kadir Gecesi ile beraber inşallah ihya etmiş olduk. Ramazan-ı Şerif'te anasından doğmuş gibi günahsız pırıl pırıl tertemiz olur. Ramazan-ı Şerif'in kadir kıymetini bilen, orucuyla, teravisiyle, zikriyle, fikriyle onu değerlendiren, sadakasıyla, infakıyla onun hakkını veren insanlar. Dolayısıyla biz bayrama çıktığımızda günahlarımızdan arındığımızdan dolayı çok mutluyuz. Bundan dolayı bayram yapmış oluyoruz. Rabbim bu bayramımızı gerçek bayram olan Zat-ı Pak-ı Sübhaniyesini, cemalini seyretme bayramı ile Rabbim taltif eylesin. Her birimizi yarın ahirette Cemalullah'ı doya doya seyretme bayramıyla karşı karşıya gelen ve bu şerefle şerefyab olan bahtiyar kullarından eylesin. Daha nice bayramlara sağlık, sıhhat, afiyet içerisinde ulaşmayı Rabbim nasip eylesin. Ama şunu da söylemek lazım. Bu bayramda huzuru, mutluluğu göremeyen, bombalar altında inim inim inleyen Gazze'deki kardeşlerimize ve dünyanın muhtelif yerlerinde zulme uğrayan kardeşlerimize Rabbim yardım eylesin. İçinde bulundukları sıkıntılardan en kısa zamanda kurtulmaları nasip eylesin. Bu kardeşlerimize zulmeden zalimleri de Rabbim Kahhar ismiyle kahreylesin. Müslümanlara, İslam alemine birlik ve beraberlik nasip eylesin. Dostumuzu, düşmanımızı tanımaya, gerekli tedbirler alabilmeye muvaffak eylesin. Tekrar hepinizin bayramı ailece mübarek olsun. Rabbim yar ve yardımcımız olsun. Bütün hayırlı muratlarınızı Rabbim ihsan eylesin. Geçmişlerinize rahmet eylesin. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.